Bilecik'te coğrafi işaret tescilli Osmaneli karpuzu hasadı yapılırken üreticiler hem rekolteden hem de fiyatlardan memnun. Karpuz, başta Türkiye'nin çoğu ili olmak üzere Ukrayna, Almanya ve Polonya'ya ihracatı yapılıyor. Marmara bölgesinin önemli karpuz üretim merkezlerinden olan ve Sakarya, Göynük Suyu, Göksu, Karasu gibi nehirlerin suladığı, kumsal topraklarda özel bir tada sahip olan Osmaneli karpuzunun hasadına başlandı. Osmaneli ve köylerine bağlı yaklaşık üç yüz çiftçi bu yıl sekiz bin altı yüz elli dönüm araziye karpuz ekimi gerçekleştirdi. Karpuzun önemli üretim merkezinden biri olan Medetli Köyü'nün muhtarı Gürhan Karaca, köylerinde yirmi yıldır karpuz üretimi yaptıklarını anlatarak, Medetli Köyü üretilen karpuzun yüzde yetmiş potansiyelini karşılamaktadır. Medetli Köyü'nde yetişen karpuzlar Bursa, Adapazarı, Trabzon, Samsun, Zonguldak, Muğla, İstanbul gibi çeşitli illere ulaşmaktadır, dedi.
Yap yap bakın. Gire diye. Ver ver. Tamam yeter. O kömür bitirin yeter.
Köyümüzde yirmi yıldan beri aşağı yukarı karpuz üretimi yapılmaktadır. Karpuz üretiminde köyümüz Bilecik, Osmaneli Medetli Köyü olarak Osmaneli ve Bilecik'in yüzde yetmiş potansiyelini karşılamaktadır. Köyümüzde yetişen karpuzlar Türkiye'nin Bursa, Adapazarı, Trabzon, Samsun, Zonguldak, Muğla, İstanbul gibi çeşitli illerine gitmektedir. Çevremizde en yakın olan merkezlere buradan karpuz gidiyor. Geçen yıl karpuzumuzun dönümü on üç lirayla on altı lira arasındaydı. Bu sene yirmi bir lirayla yirmi yedi lira arasında bir dönüm maliyetimiz, dönüm satışımız var. Çiftçi karpuz satışından ve karpuz fiyatlarından şu anda memnun. O konuda potansiyel olarak iyiyiz. Osmaneli'nin ve Bilecik'in Karpuz konusunda tüm illere ihracatı şeyi de vardır, nakliyesi vardır. Buradan dışarıda ihracat olarak karpuz gitmektedir.
Nerelere gidiyor? Hangi ülkelere?
Ukra- şu anda bir ihracatımız var, Ukrayna'ya gidiyor. Siyah karpuz da Almanya, Ukrayna. Burada siyah karpuz, siyah inci diyorlar. Siyah karpuz ve Starbus olarak alaca karpuzumuz var.
Burada yapan.
Köyümüzde aşağı yukarı dört bin dönüm bir arazi ekilmekte. Osmaneli'ni toplam olarak yaparsak sekiz bin dönüm civarında bir karpuz ekilimi var. sekiz on bin dönüm karpuz ekilimi vardır Osmaniye civarında.
İşte bu şey.
Köyümüzde karpuzdan başka kavun da üretilmektedir. Kavunda, karpuzda ve kardola dediğimiz acı biberde köyümüz bu üretimlerde bir, birinci olarak üretim yapıyoruz.
Saat dörtte kalkar gün batımına kadar çalışmaktayız biz. Her gün ortalama e, kaç ton? on, on iki, on üç tır yüklüyoruz böyle. Adana'da yüklüyoruz, Mersin'de, e, Bilecik'te, Bursa'da, Karacabey'de, İzmir'de, Manisa'da böyle geziyoruz. Bundan sonrası Karacabey'e gideceğiz. Karacabey'den Eskişehir'e, İzmir'e, Konya, Ereğli'ye öyle hayatımız devam ediyor bizim de. Karpuz bitene kadar devam eder işimiz.